Mithat Cemal Kuntay.
Mithat Cemal Kuntay özellikle vatan ve millet sevgisini işleyen epik ve lirik şiirleriyle tanınmıştır. Şiirlerinde aruzu kullanmıştır. Milli edebiyat akımını benimseyerek eserlerinde bu anlayışı ön planda tutmuştur. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Dizeleriyle tanınır. Yazarın en önemli eserlerinden biri olan Üç İstanbul, Abdülhamit, Meşrutiyet ve Mütareke dönemlerindeki İstanbul'u ele alır. Yalın bir dil kullanarak yazdığı Kemal ve yirmi sekiz Kanun-ı Evvel adlı tiyatro eserlerinde yurt sevgisi temasını işlemiştir. Mithat Cemal Kuntay eserlerinde milli değerleri, toplumsal gerçekleri ve bireysel duyguları bir araya getirerek Türk edebiyatında kalıcı bir yer edinmiştir. Edebiyat dünyasında adını Vatan hisleri şiirinin son iki mısrasının T B M M'nin Atatürk tarafından okunmasıyla duyurdu. Mithat Cemal Kuntay eserleri: Şiir, Türk'ün Şehnamesi, Roman, Üç İstanbul, Monografi, Namık Kemal, Mehmet Akif, Tiyatro Kemal, yirmi sekiz Kanun Evvel, Antoloji, Nefaisi Edebiye, İnceleme ve Araştırma, Hitabet Dersleri.